Bugün paralarımızı tanıyacağız. Gelin şimdi sınıfa gidelim.
Günlük hayatımızda ihtiyaçlarımızın karşılanması için alışveriş yaparken, faturaları öderken, bir hizmet aldığımızda para öderiz. Yaptığımız işler karşılığında para kazanırız. Para değerlidir. Devlet tarafından basılır. Kağıt ya da metalden yapılır. Her ülkenin parası ve birimi farklıdır. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Kısa yazımı şöyledir. Simgesi şöyledir. Değeri 1 lira ve daha küçük olan paralarımız madeni paralardır. Küçük para birimimiz kuruştur. Kısa yazımı şöyledir.
Para birimi kısaltıldığı zaman TL diye okunmaz. Türk lirası olarak okunur. Kuruş kısaltıldığında kere olarak okunmaz. Kuruş olarak okunur. Kısaltmalar sadece yazılırken kullanılır.
Şimdi paralarımızı yakından tanıyalım. Önce madeni paralarımızı görelim. 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, 1 kuruş. 1 lirayla neler alabilirsiniz? 1 lirayla meyve suyu, süt, simit, su gibi ihtiyaçlarımızı alabiliriz. 50 kuruş. 2 tane 50 kuruş 1 lira eder. 50 kuruşa neler alabilirsiniz? 50 kuruşa bisküvi, kraker ve çikolata alabiliriz. 25 kuruş. 2 tane 25 kuruş, 50 kuruş. 4 tane 25 kuruş, 1 lira eder. 25 kuruşla neler alabilirsiniz?
25 kuruşa sakız, şeker alabiliriz.
Paralarımız gittikçe küçülüyor. 10 tane 10 kuruş 1 lira eder. 10 kuruşa neler alabilirsiniz? 10 kuruş, 5 kuruş ve 1 kuruşa bir şey alamayız. Para üstü verilirken kullanılırlar.